Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere WhatsApp'ta tek çizgi, çift çizgi, WhatsApp'a girince çift çizgi olmasını isteyen arkadaşlar için bir uygulama göstereceğim arkadaşlar. Bu uygulama yöntemiyle arkadaşlar internetiniz açık olsa dahi tek çizgi olacak arkadaşlar birisi mesaj gönderdiğinde. Bunun için arkadaşlar genele giriyoruz arkadaşlar. Arka plan yenileme var arkadaşlar. Tıklıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi WhatsApp bende açık. Eğer bunu kapatırsanız arkadaşlar, kapattığınızda WhatsApp'a girdiğinizde arkadaşlar aktif oluyor. Yani şu an internetiniz var. Birisi size bir şey gönderdiğinde mesaj iletilmiyor arkadaşlar. Tek çizgi oluyor. WhatsApp'a girdiğinizde çift çizgi oluyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi. WhatsApp'a girerseniz çift çizgi oluyor arkadaşlar. Yani şuradan göre daha detaylı göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arka plan yenileme kapalı. Buradan açabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kapatabilirsiniz. Yani bunun şu avantajları var. İnternetim açık ama beni WhatsApp'tan bir şey yazdıklarında bana iletilmesin. Ben WhatsApp'a girince iletilsin derseniz bu sizin için avantaj olacak arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.